Değerli arkadaşlar merhaba, ben Mehmet Solmaz, İstanbul Maltepe'de Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Aynı zamanda çocuk kitapları yazarıyım. E, zihin haritalarıyla yazma becerileri ve konuşturan kitapların da yazarıyım. Size konuşturan kitaptan şöyle kısaca bahsedeyim. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz eğitim öğretim yılında Türkçe, edebiyat ve dil derslerine konuşma sınavları getirildi. E, bu konuşma sınavlarını biz uyguladık ama her okulda tam anlamıyla verimli bir şekilde uygulandığı söylenemez. Çünkü çocukların hakkında konuşacakları konu hakkında belli bir hayat tecrübeleri yoktu, bilgi birikimleri yoktu. Öğretmen onlara bir konu verdi. O süre verdiler bir üç dakika arası. O bir üç dakika arasını çocuklar dolduramadı zaten. Hazırlıksız konuşma yaptılar. Konular çok geniş verilmedi. Yani öğretmen arkadaşlar da burada aslında bir acemilik yaşadılar. Ben de bu eksiklikleri sahada gördüğüm için, kendi sınıfımda, öğrencilerimde hissettiğim için Konuşturan Kitap diye bir çalışma hazırladım. Ee, Konuşturan Kitap iki tane. Bir tanesi, daha doğrusu Konuşturan Kitap bir, biraz daha basit düzeyde hazırlandı. Konuşturan Kitap da biraz daha üst düzeyde hazırlandı. Her iki kitapta da toplam kırk tane, kırkar tane konu var. Bazı konular da burada ortak. Nedir? Çevre sevgisi, dil öğrenmek, doğal kaynaklar, dostluk. Tabi bunlar sadece başlık. Konuyu verirken biz daha çok cümle olarak e, verdik. Birazdan bir örnekle daha iyi anlatacağım size bunu. E, her plan için, her konuşma planı için bir de görsel ekledik. Görselleri biraz daha ilgi çekici olması için böyle biraz uğraştık daha doğrusu. E, farklı bir çizgide seçtik. Şimdi şöyle bir konuşma planlarına gelelim. Videoda aslında çok uzatmak istemiyorum. Mesela e, topluluk önünde konuşma konusu olsun. Bir öğrenci bununla ilgili konuşacak mesela. Neler söyleyebilir? Hemen şöyle bir o konuyu bulayım. Bahsedeyim size. Güvenlik, sağlıklı beslenme, sihirli asa, sokak hayvanları. Ha, bu arada kitaba aldığımız konular Türkçe ve Edebiyat dersinin temalarına da uygundur. Onu da söyleyebilirim. Şimdi öğretmen öğrenciye topluluk önünde konuşurken ya da topluluk önünde özgüvenle konuşmak için nelere dikkat edilmelidir diye bir konuşma konusu verdi. Öğrenci bununla ilgili bir hazırlık yaptı ama çoğu zaman yeterli olmuyor. Bu konuşturan kitap öğrenciye zaten yol gösterecektir. Ee, bu konuşmanın ana düşüncesi topluluk önünde konuşmak bir beceridir ve bu beceri geliştirilebilir. Yani çocuk konuşmasının sonunda bu ana düşünceye ulaşacak. Şimdi konuşmasının giriş bölümünde ilk önce kendini tanıtacak. Merhaba diyecek. İşte benim adım Mehmet. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün sizlere topluluk önünde konuşmak için nelere dikkat etmeniz gerektiğini anlatacağım. Böyle bir giriş yapıyor. Ee, daha sonra topluluk önünde konuşmanın yaygın bir korku olduğunu ve bu korkunun üstesinden gelmenin yollarının olduğunu söyleyecek. Özgüvenle ve etkili bir şekilde topluluk önünde konuşmanın aslında çok çok önemli olduğunu da vurgulayacak. Gelişme bölümünde konuşma korkusunu yenmek için arkadaşlarına önerilerde bulunacak. Diyecek ki konuşma metninizi önceden yazın, provalar yapın, zamanlamanızı ayarlayın. Kendinize ve konuşma becerilerinize güvenin, olumsuz düşüncelerden kaçının gibi e, sırayla e, öğrencilere bu bilgileri aktaracak. Tabii bu cümlelere kendi düşüncelerini de katacak e, arkadaşlar. Elinde bir plan, bir düzen olduğu için daha rahat konuşacak. Sonra konuşma yaparken dikkat edilmesi gerekenler değinecek. Diyecek ki mesela dinleyicilerinizle göz teması kurmak önemlidir diyecek. Onları daha iyi etkilersiniz diyecek. Topluluk önünde konuşma yaparken düzgün durmak lazım. Düzgün bir duruş daha etkili olur diyecek. Anlaşılır vücut dili kullanmak özgüveninizi gösterecektir diyecek vesaire. Nihayetinde öğrenciye burada bu konuyla ilgili oldukça malzeme veriyoruz arkadaşlar. Yani konuşmanın sırasına, süresine göre öğrenci bunların hepsine değinebilir ya da değinmeyebilir. Tabii e, zaman içinde çocuklar birinci sınav, ikinci sınav bu kitapla hazırlanınca e, ona göre hareket edecekler. Sonrasında konuşmasını toplayacak. Diyecek ki topluluk önünde konuşmanın konuşmak bir beceridir ve bu beceri geliştirilebilir diyecek ve konuşmasını tamamlayacak. Yani görmüş olduğunuz gibi planda o kadar çok madde var ki öğrenci bunların hepsini kullanmayabilir konuşmasında. Yani istediğini alır, kendi cümlelerini ekler ve böylelikle güzel bir sonuç ortaya çıkar. Bu kitap öğretmenlerin de e, aslında çok büyük bir yardımcısı. Öğrenciye konu vermekte sıkıntı da yaşamaz ve konuşma sınavları oldukça verimli geçer. Ha, şunu unutmadan da söyleyeyim. Kitabın en sonuna da arkadaşlar neredeydi? Kitabın en sonuna da şey ekledik. Türkçe ve edebiyat derslerinde işte puanlama ölçeği ekledim. Öğretmenler bu daha doğrusu değerlendirme ölçeği de ekledik. Öğretmenler bunlardan da böylelikle faydalanabilir.
Ee, tekrar ifade edeyim. Konuşturan kitap bir ve iki olarak iki tane. Birinci kitap bir, biraz daha basit düzeyde hazırlanmış. İkinci kitap biraz daha üst düzeyde hazırlanmış. Ee, ortak konuları var arkadaşlar bu kitapların. Ee, ortak konuları da çok çok önemli değil. Mesela beş ve altılar birinci kitabı alabilir. yedi sekizler ikinci kitabı alabilir. Ya da bölgenin seviyesine göre siz önerilerde bulunabilirsiniz. Ha, şunu unutmayın, sadece ortaokul değil, lisede dokuz ve onuncu sınıflarda bu kitabı çok da verimli kullanabilir. Umarım tanıtabilmişimdir. Biraz hızlı konuştum ama hepinize teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Başarılar. Saygılarımla.